Bu parçada sanatla ilgili düşünceler anlatılırken aşağıdaki anlatım yöntemlerinden hangisi ön plana çıkarılmıştır? A. Tartışma. Arkadaşlar tartışmada bir fikri çürütür, katılmadığı bir fikri söyler, sonra da kendi fikrini savunmaya başlar. Bizi de o fikre çekmeye çalışır. B. Örnekleme. Gene düşüncesini söyler, sonra da onu inandırıcı kılmak, kanıtlamak için bize örnekler verir. C. Nesnellik, tarafsızlık, objektiflik demek. D. Karşılaştırma. En az iki şey, en, daha, kadar gibi kelimeler genellikle kullanılarak karşılaştırılır. E. Tanık gösterme. Tanık göstermede de bir düşünce ileriye sürülür. Sonra o düşünceyi inandırıcı kılmak ve kanıtlamak için bir kişi tanık olarak gösterilir ama yetmez, o kişinin bir de sözünü doğrudan alıntı olarak alması gerekiyor. Bakalım burada hangisi var? Sanatlar aslında birer dildir. Bu nedenle resmin dilinden, heykelin dilinden, müziğin dilinden, sinemanın dilinden söz ederiz. Bunlar yalnızca birer dil oldukları için mi sanattırlar? Elbette hayır. Bakın geliyor burada. Bir fikir ileri sürdü, sonra hayır dedi. Yani ben buna katılmıyorum. Tartışma başlattı işte. Çünkü sanat sadece dil olarak kalmak uğruna var olmakla yetinmez. Sanat bir güzelliğin anlatımıdır. Katılmadığı fikri de, katıldığı fikri de söyledi. Yani bir tartışma başlattı. Cevap A. Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisi yoktur? A. Öznelliğe ağırlık verme, yani kendi fikirlerini, kendi kanılarını söylemek. B. Karşılaştırma yapma. C. Benzetmeye başvurma. D. Niteleyici sözcüklere yer verme, yani niteleme sıfatları kullanma. E. Devrik cümle kullanma. Devrik cümle yüklemi sonda olmayan cümle. Hititlerden Romalılara, Anadolu Selçuklularından Osmanlılara kadar her toplumun izlerini bulabildiğimiz bereketli Anadolu toprakları kültürel zenginliğiyle dünya tarihine ışık tutuyor bugün. Her ülkeden insanın merakla akın ettiği bu topraklardan bugün hala tarih fışkırmaya devam ediyor. Bin bir çeşit bitkisiyle ve doğal kaynaklarıyla insana şifa, dertlere deva olan Anadolu'nun her karış toprağı çok değerli. Metnin geneline baktığımızda öznellik hakim değil mi? Yani kendi düşüncelerini söylemiş. Mesela dünya tarihine ışık tutuyor, kültürel zenginliği var, bereketli. Bunlar hep öznel kelimeler. A gider. Karşılaştırmayı da bakın eski ile bugün arasında yapmış. Eskiden de tarih fışkırıyordu, bugün de fışkırıyor diyerek karşılaştırma yapmış. Benzetme yok. O yüzden diğerine geçeceğim. Niteleyici kelimelere başvurmak, mesela bereketli topraklar, nasıl zenginlik, kültürel zenginlik, nasıl kaynaklar, doğal kaynaklar, bunlar hep niteleyici kelimeler, yani niteleme sıfatları. Devrik cümle daha ilk cümleden gelmişti zaten devrik cümle. Bakın yüklem burada ortada, o yüzden devrik cümle de var. Cevap C. Bu parçanın yazarının şiirin tanımında eksik görüp de tanıma eklenmesini istediği kavram aşağıdakilerden hangisidir? Çok söylenen bir sözdür. Ozan şiiriyle çağının tanığı olmalıdır. Yaygın kullanılsa da bu söz bana göre eksik. Şunu da eklemeli. Şiir, tanık olunan yaşamın damıtık bir yansıması, kendi beyin ve yürek süzgecinden geçirilerek şiirsel yapı içinde sadece şairine ait olarak yeniden üretilmesidir. Geldi bile bakın, sadece şairine ait, yani özgünlük, yani taklit olmamak, başkasına benzememek demek. Gerçekçilik anlamı üstünde zaten. Ulusallık yerel özellikler demek. Öznellik kendi düşünceleri, kendi yorumları demek.
Özgünlük taklit olmayan orijinal demek. O yüzden cevap E. Bu metnin anlatımı ile ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? A. Neden sonuç ilişkisi kurulmuştur. B. Birinci kişili anlatıma başvurulmuştur. Eksiltili cümle kullanılmıştır. Eksiltili cümle yani yüklemi olmayan demek. D. Niteleyici sözcüklere yer verilmiştir. Yani sıfatlar, niteleme sıfatları. E. Birden fazla duyuya seslenilmiştir. Dokunma, işitme gibi. Soyuk ormanlarına güz şimdiden gelmiş ama bahar da gelir galiba. Titrek kavak, kayın, gürgen, fındık, meşe bunlar hep çiçekleri küpeli ve erken açan ağaçlar. Gürgen ve meşe ağaçlarının sarmaş dolaş oldukları kuytu bir sıklığa dalıyor, eğile eğile ilerliyorum. Başımı yukarı kaldırıp bakınca allı yeşilli, sarılı, turunculu güz yaprakları arasından mavi göğü zor görüyorum. Dallar, yapraklar kat kat öyle sıralanmışlar ki havada üst yapraklardan kalan boşluğa alt yapraklar, onlardan kalan aralığa da daha alttaki yapraklar dizilmiş ve hepsi başını yukarıya çevirdikleri için gökle yer arasına çekilen bu alaca bulaca yaprak örtüsünden çok güzel bir mozaik meydana gelmiş. A neden sonuç ilişkisi kurulmuştur. Bakın şurada var. Dedi ki hepsi başını yukarıya çevirdikleri için gerekçe yani neden geldi? Meydana gelmiş, mozaik meydana gelmiş. Mozaiğin meydana gelme nedeni ne? Başını yukarıya çevirdikleri için neden sonuç ilişkisi kuruldu burada. Birinci kişili anlatıma örnek verelim. Bakın hep dedi ki ilerliyorum, görüyorum. Bu da birinci kişi. Eksiltili cümleye bakarsak mesela şu cümle ağaçlar yüklemi yok. Yüklemi olmadığı için burada eksiltili cümle var. Niteleyici sözcükler yani niteleme sıfatları birçok yerde var. Mesela alaca bulaca yaprak, mesela güzel mozaik, bunlar hepsi niteleyici sözcükler ama birden fazla duyuya seslenilmemiş. Hep görme duyusuna seslenilmiş. Diğer duyular yok. Cevap E. Bu parçaya göre Yunus Emre'nin herkesin yüreğine yerleşmesinde dilinin hangi özelliği etkilidir? A. Akıcılığı. Akıcılık herhangi bir kelimeye takılmadan akıp gitmesi, okumamızın zorlaşmaması, uzun paragraflar olmaması. Çünkü uzun paragraflar ve söylenişi zor. Özellikle yabancı kelimeler akıcılığa engel olur. B. Özlülük, az sözle çok şey anlatmak demek. D. Doğallık, bu kelimenin anlamını biliriz zaten. D. Özgünlük yani orijinallik yani başkasına benzememe, taklit olmama, sadece kendisini yansıtma. E. Etkileyicilik, bunun da anlamı açık zaten. Neden yücelmiştir Yunus'un sesi? Nasıl gelmiştir günümüze dek şiiri? Bu gücü ona veren nedir? Dili elbette. Herkes hemen anlıyor onu, yüreğine yerleştiriyor sözlerini. Herkes hemen anlıyor, yüreğine yerleştiriyor. Yani o kadar doğal ki herkes anlıyor ve onu yüreğine yerleştiriyor, kendisi gibi hissediyor. Az sözle çok şey söylediğini gösteren hiçbir şey yok. Etkileyici olduğunu gösteren bir şey yok. Özgün olduğuyla ilgili bir şey söylemiyor. Akıcı olduğuyla ilgili bir şey söylenmiyor. Daha doğrusu bunlar vurgulanmıyor. Sorumuz diyor ki herkesin yüreğine yerleşmesinde hangi özellik var? Yani o kadar doğal ki herkes onu hemen kalbine alıyor, kalbini açıyor ona. Cevap C.
Bu parçanın anlatımı ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Konuşma havası içinde yazılmıştır. B. Devrik cümlelere yer verilmiştir. C. Sorularla anlatıma doğallık kazandırılmıştır. D. Benzetme ve kişileştirme yapılmıştır. E. Üçüncü kişili anlatıma başvurulmuştur. Doğrudan bularak gidelim. Bakın geldi yine yüklem burada. Sonda olmadığı için devrik cümle var. Konuşma havası bakın sizin çıkıyor mu? Siz diyor, sanki bizle konuşuyor. Bu da gitti. Sorularla anlatıma doğallık kazandırılmış, bakın soru cümleleri var. Bu da gitti. Benzetme şurada Haydarpaşa Gönül Sarayı'na benzetilmiş ve yine Haydarpaşa darılmıyormuş. İnsan gibi darılma özelliği Haydarpaşa'ya verilmiş. D de gider. Cevap E. Bu parçadaki ayrıntılar aşağıdakilerden hangisini vurgulamak amacıyla seçilmiştir? A. Benzetmenin etkileyiciliğini, B. İmgelerin farklılığını, C. İletinin gerçekliğini, D. İnsan dışı varlıkların yaşamını, E. Karşıtlıkların oluşturduğu çarpıcılığı. Uyuşamayız, yollarımız ayrı. Sen ciğercinin kedisi, ben sokak kedisi. Senin yiyeceğin kalaylı kapta, benimki aslan ağzında. Sen aşk rüyası görürsün, ben kemik. Tamamen zıtlıklar, karşıtlıklar söylenmemiş mi? Evet, o yüzden cevap E. Bu parçada yazarın bazı sanatçılardan alıntı yapmış olmasının nedeni aşağıdakilerden hangisi olabilir? Alıntı yapmak, tanık göstermek. Neden tanık gösteririz? Söylediklerimizi inandırıcı kılmak, etkileyici kılmak için. Valéry, şiirin düşüncelerle yapılamayacağını savunur. Clardy de şiir düşünceleri bir aktör gibi temsil eder der. Hele şiirdeki düşünce elmadaki vitamin kadar saklı olmalıdır sözü ne güzel söylenmiştir. Clardy'den bir takım sözler söyleyerek kendi düşüncesini etkileyici kılmaya, kanıtlamaya çalışmış. Yani tanık gösterme yapmış. O yüzden cevabımız C. Görüşlerini inandırıcı kılma. Bu parçada yazarın doğanın dönüşümüne duyduğu hayranlıkla yaptıkları aşağıdaki anlatım yöntemlerinden hangisi ön plana çıkarılarak vurgulanmıştır? A. Tanımlama, bu nedir, bu kimdirle ilgili hiçbir şey yoktu metnimizde. B. Nesnellik, tam tersi kendi düşüncelerini, kendi izlenimlerini anlatıyor. Öznel cümleler var yani. C. Alıntı yapma, hiç kimseden doğrudan bir şey alıp alıntı yapmadı. D. Karşılaştırma, bir karşılaştırma da göremiyoruz ama bakın şuralarda denizci misali, denizci gibi şeklinde benzetmeler var. O yüzden cevap E. Bu parçadaki altı çizili sözle yazar Türk romanının bir gerçekçilik, iki sadelik, üç özgünlük, dört yoğunluk, beş özlülük niteliklerinin hangisinden yoksun olduğunu belirtmiştir. Gerçekçilik zaten biliyoruz. Sadelik, özgünlük, orijinal olmak, taklit olmamak, yoğunluk, az sözle çok şey söylemek, özlülükle yoğunluk birbirine yakın, hatta aynı şeyler. Metnimize baktığımızda da özgünlükten bahsediyor. Çünkü kopyacılığı halinde devam etti diyor. Kopyacıysa orijinal değildir. Demek ki yoksun olduğu özellik özgünlükmüş. O yüzden cevabımız C.
Bu parçanın anlatımı ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Karşılaştırma yapılmıştır. B. Öznellik hakimdir. Yani kendi düşüncelerini, kendi yargılarını, kendi yorumlarını katmak demek. C. Niteleyici sözcükler kullanılmıştır. Yani sıfatları kullanmak demek niteleyici sözcükler. D. Hakim bakış açısıyla yazılmıştır. Hakim bakış açısı dediğimiz ilahi, tanrısal bakış açısı diğer adlarıyla. E. Öneride bulunmuştur. Metnimize baktığımızda Moğolistan kadar diyerek karşılaştırma yapmış. Zaten karşılaştırmayı en, daha ya da kadarla yaparız. Burada da kadarı kullanmış. Diğer yerleri Moğolistan'la karşılaştırmış. Karşılaştırma gitti. Metnin tamamına zaten öznellik hakim. Şuraya da bakarsak bakın iyi gezgin, büyük çeşitlilik, vahşi orman hep sıfatlar, niteleyici kelimeler var yani. Öznelliği söylemiştim tüm metne hakim diye. Öneride bulunmuş bakın sonda dedi ki Moğolların arasına karışarak bu kültürü tüm gerçekliğiyle hissedin. Bize böyle bir öneride bulundu. Ama metinde hakim bakış açısı yok. Metinde gözlemci bakış açısı var. Hakim bakış açısında anlatıcı kahramanın kalbinden, kafasından, gönlünden, içinden geçen her şeyi, tüm düşüncelerini bilirdi. Fakat burada öyle bir şey yok. Burada sadece sanki bir kamera koymuş, gezdiriyormuş gibi gözlemci bakış açısı var. O yüzden cevap D. Bu cümlede sanat aşağıdakilerden hangisine benzetilmiştir? Sanatın dünyadaki etkisizliği kanıtlanmak istenirse ayın görünmediği karanlık bir gecede yıldızları yadsımaya benzer bu. O zaman sanatı etkisiz görenler yıldızları inkar ediyor demektir. Demek ki o zaman sanat yıldızlara benziyor. Sanatı yıldızlara benzetmiş burada. Cevap B.